Merhabalar çocuklar. 7. sınıfımızın bileşikler konusundan devam ediyoruz. Şimdi bileşiklerin genel özelliklerinden başlayalım. Sonra günlük hayatta kullandığımız bileşiklerin isimleriyle devam edip örnek sorumuzda da bitireceğiz. Şimdi bileşikler dediğimiz, öncelikle bileşikler birden fazla elementin bir araya gelerek oluşturduğu saf maddedir. Lütfen bu kısmı önemli. Saf madde oldu. Şimdi biz bir önceki videoda hatırlarsınız karışımlardan bahsetmiştik. Karışımlar saf madde değildi. Saf maddenin özelliklerini hatırlarsınız. Onun devamında zaten ben size söyleyeceğim. Bileşikler birer saf madde. Peki nasıl gösteriliyorlar? Formüllerle gösteriliyorlar. Formüllerden kastımız mesela işte tuz NaCl ile, yani sodyum klorür. Bu şekilde gösterime biz formül diyoruz. Formüllerle gösterilirler. Peki nasıldırlar? Homojendirler. Hatırlarsınız heterojen homojen olma durumunu. Homojen özellik gösteriyorlar. Yani her yerde aynı orana sahipler ve tek bir madde gibi görünümleri var. Peki bileşiklerin erime noktası ve kaynama noktası var. Buraya dikkat. Şimdi bir maddenin erime ve kaynama noktası varsa, yani bunlar ayırt edici. Yani bileşikler her biri birbirinden farklı özellik gösteriyorlar. Tamam? Yani kendi özellikleri var. Ayırt ediciler. Diğer özelliği ne peki? Kimyasal yollarla bileşimle oluşur. Yani kimyasal yollarla oluşuyorlar ve yine kimyasal yollarla bileşenlerini ayrılıyorlar. Örnek olarak şekil işte günlük her zaman içtiğimiz su. Bakın su neyden oluşuyor? Hidrojen ve oksijenden, değil mi? Hidrojen ve oksijen bir araya gelerek kendi özelliklerini kaybediyorlar. Tamamen farklı bir özellikte olan suyu oluşturuyorlar. Yani hidrojen sonuçta bir gaz, işte oksijen bir gaz. Bunlar kendi kimliklerini kaybediyorlar. Tamamen farklı bir yapıyı oluşturuyorlar. O yüzden bu kısım da önemli. Sorularda çok karşımıza çıkacak. Daha sonra iyonik yapıda, eskiden iyonik ben herkesin yazdım bilin diye. İyonik yapılı, yani moleküler olmayan ya da molekül yapılı olmayan ya da moleküler ya da molekül yapıda olabilirler. Bu farklı, her kitapta farklı farklı olduğu için hepsini bilin diye söylüyorum. İyonik yapıda olmak, onu açıklayacağım birlikte. Yani molekül yapıda olmayan ya da moleküler yapı ya da molekül yapı. Bunlar birbirinden farklıymış gibi duruyor ama sadece iki. Yani iyonik yapıda, yani molekül yapıda olmayan ya da molekül yapıda olan olmak üzere iki şekilde görebilirsiniz. Hemen inceleyelim. Şimdi bileşikler dediğimizde iki faktör karşımıza gelecek.
İyonik yapıda olan, yani molekül yapıda olmayan. Diğer ne? Moleküler yapıda olan ya da molekül yapılı. Yani molekül yapılı ve molekül yapıda olmayan olarak da kafanızda kalabilir. Şimdi bakalım örneklerimize. Şimdi moleküler yapıda olmayan ne demek? Şimdi bileşiklerde elementlerden oluşuyor. Belli bir oranlarla birleşiyor mu? Evet, birleşiyor. Şimdi bu düzenli dizilim söz konusu, görüyor musunuz çocuklar? Bu düzenli dizilim sonucunda oluşan yapı molekül yapıda olmayan diyoruz. Peki molekül yapıda olan nasıl? Bakın su, oksijen ortada, hidrojen yanda. H2O şu yapı dediğimiz molekül yapı. Şu dizilim dediğimizde molekül yapıda olmayan ya da diğer ismiyle iyonik yapıda olan. Bu da hani çıkıyor şeylerde. O yüzden ikisini de bilmenizde fayda var çocuklar. Şimdi bu iki yapı hani dizilim farklılığı olduğundan ötürü bileşikleri biz bu şekilde ikiye ayırıyoruz. Şimdi günlük hayat kullanımlarda karşımıza gelenler önemli çocuklar. Bunları tek tek bahsedelim. NH3 yani amonyak. Amonyağı biz nerede kullanıyoruz? Temizliklerde. Yani anneniz daha çok bilir aslında. Hani günlük hayatta çok kullanırlar. Amonyak dediğimiz temizlik malzemesidir. Hidroklorik asit ya da diğer ismiyle tuz ruhu. Tuz ruhu da aynı şekilde temizliklerde kullanılıyor. Çocuklar bunları hani bilmeniz gerekiyor. Biraz ezbermiş gibi duruyor biliyorum ama zamanla okuya okuya aklınızda kalacak. Karbondioksit ki bu çok çıkıyor çocuklar. Biliyorsunuz karbondioksit neydi? Bizim solunum sonucunda o çıkıyor değil mi? Biz solunum sonucunda bunu oluşturuyorduk. Oksijen alıp karbondioksit veriyorduk. Peki kim kullanıyordu? Fotosentez sırasında kullanıyorum. Ya bu ikisini bilmeniz çok iyi olur. Çünkü sorularda, yorumlarda çıkıyor. Karbondioksit hem solunum sonucu oluşan bir madde hem de fotosentezi yaparken kullandığımız bir madde. CH4 metan dediğimiz, bu da bildiğimiz hani insanlar için söylüyorum. Doğal gaz diyoruz. Yani hani <laughs> pırt diyelim, hani o şekilde aklınızda kalsın. İnsanoğlu bunu üretebiliyor. Peki C6H2O6 ne? Glikoz. Yani hani günlük hayatta yediğimiz şeker. Uzun bir şeyi var gibi duruyor ama bu da bileşiklerimizden, yani bilmemiz gereken bileşikler arasında. C2H5OH da neydi? Etil alkol. Bu en fazla şu an günümüzde duyduğunuzdur bileşik olarak. Kolonya, kolonya, kolonya olarak. Mikrop öldürücü özelliği vardır. C2H5OH yani etil alkol. Bu da bilmemiz gereken günlük hayatta kullandığımız bileşikler arasında. Hemen güzel bir örnek sorumuza bakalım.
Şimdi bileşiklerle ilgili vermişler. Güzel. Suyumuzu vermişler. Suyumuza bakalım. Neydi? Ortada oksijen, yanlarda hidrojenler var. Şimdi Yağız yukarıdaki modeli incelemiş ve yorum yapmıştır. Aşağıda vermişler. Bu yorumlardan hangisi hatalıdır? Hep birlikte bakalım. Saf madde midir diyor. Doğru mudur? Evet, bu neydi? Bir bileşik değil mi? Bileşik yapıda olduğunu nasıl anlıyorum? Bakın bunu testlerde kolaylık olsun. Bakın büyüklük farkı var, gördünüz mü? Büyüklük farkı olmasa bile iki tane hidrojen, bir tane oksijen var. Birbirinden farklı elementlerden oluştuysa bu oluşan yapı neydi? Bileşikti, tamam mı? Bu saf madde miydi? Evet. Hidrojen ve oksijenden oluşur. Evet, hidrojen ve oksijen güzel. O da doğru. Homojen yapıdadır. Bu neydi? Bileşiklerin özellikleri arasındaydı değil mi çocuklar? Bileşikler neydi? Homojen yapıda. O yüzden bu da doğru mu? Evet. Moleküler yapıda değildir demiş. Neydi? Biraz önce izledik şu yapı. Moleküler yapı mı? Yani molekül yapı mı? Evet, ama burada değildir demiş. Burada hata yapmış. Bakın lütfen tekrardan söylüyorum. Şu molekül yapı genelde karıştırılıyor. Karıştırmayın çocuklar. Aslında oldukça basit. Moleküler yapı dediğimiz sistem bu. Hani oksijen için de geçerli. Onu elementlerde tekrardan işleyeceğim. Elementler için de molekül yapı diye bahsedeceğiz. Bileşiklerde de molekül yapı var. Molekül yapı dediğimizde lütfen şu dizilimleri unutmayın. Düzenli dizilim gördüğünüzde bilin ki moleküler yapıda değil. Molekül yapıda değil. Ama bu şekilde dizilim varsa molekül yapıda diyeceğiz. Oldukça rahat anlayacağınız bir konu. Sadece tekrar okuyup aklınıza kalması için çocuklar, hani o bileşik isimlerini sürekli tekrar ederseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Konumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.